Vallahi insanı kendi evinden soğutursunuz be. Allah topunuzun cezasını versin sizin.
Verdi zaten. Seni verdiği başımıza yetmez mi?
Ne diyorsun lan sen?
Ettin lan her şeyi. Yemedin, içmedin. Gittin yalan mı?
Lan var ya. Şule. Şuracıkta senin canını alırım bak. Tamam mı? Şuracıkta titreye titreye çocukların önünde geberirsin ulan. Konuş. Hadi konuş ulan şimdi. He? Al. Haydar gelsin şimdi görsün bülbül sesini.
Tamam.
Kim koyuyor lan bunları?
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Gezmeye.
Gerçekten mi?
Kızım ben sana ne zaman yalan söyledim?
Peki nereye gidiyoruz?
Ya dışarı çıkarıyorum sizi işte gezdirmeye. Sen de amma soru sordun. Hadi hazırla kardeşini, ben de giyiniyorum.
Hasan? Ablam. Biz nereye gidiyormuşuz? Hoppa. Gel gidelim.
Hasan, biz nereye geldik ablam? Hı? Bak kaydıraktan kayarız, salıncaktan sallanırız. Hatta uçuş böceği bile buluruz. Ve parmağımızı alıp uç uç böceği. Annem sana lollipop.
Hadi Melek.
Merhaba. Ben sizi beklerken şurada oturuyordum. Oraya gidelim mi?
Olur.
Anne, gidelim buradan hadi.
Ne dedin?
Hadi ne olur gidelim.
Aa, ama olmaz Melek. Zeynep öğretmenin seninle vakit geçirmeye gelmiş buraya.
Doğru söylüyor. Seninle vakit geçirmek istedim.
Ya hadi gel şurada oturalım hep beraber. Hem siz biraz vakit geçirirsiniz. Bak temiz hava Hasan'a da iyi gelir. Hadi. Kardeşin için. Hadi. Ay.
Şuraya geçelim bak, eşyaları oraya koydum ben.
Ay. Belim çıktı ya. Yürü yürü yürü. Bitmeyen yol.
Adı ne?
Hasan.
Hasan. Hı, ne tatlısın sen. Alayım mı biraz? Kim ne? Hasan.
Ablacığım. Ablam bak ben buradayım.
Hı? Sen çok mu seviyorsun ablanı? Hı?
Daha konuşamıyorum.
Tahmin ediyorum ama konuşmaya başladığında ilk senin ismini söyleyecek.
Evet. Melek diyecek.
Anne, biz şurada şey oyuncak oyun alanına gidebilir miyiz şuradaki?
Git. Ben götüreyim sizi oraya. Benim başıma da bir haller geldi. Ama iyi şeyler yani. Türkücü oldum. Şarkıcılık yani, e, sanatçıyım.
Öyle mi?
Ya. Demek ki bizim kaderimizde de öyle her zaman üzülmek yokmuş. İt yazar, kedi bozar misali. Bir dikiş tutturamadım zaten. Ama bu türkü işi iyi oldu. Parası da güzel.
Sevindim.
Sevinmedin de. İnanmadım bir kere yani. İnanmayınca nasıl sevinsin insan? Çünkü sen düşünüyorsun ki benden bir olmaz. Ne köy olur, ne kasaba olur. Türkücü nasıl olacak? Bunlar hep benim iyi niyetimden. Keşke Melek'e getirmeseydim.
Şule, neden inanmayayım sana? Tabii ki inanıyorum. Yani ayrıca minnettarım da. Geceleri kim bakıyor çocuğa sen olmayınca?
O kadarını düşünüyorum herhalde canım. Komşuya veriyorum ve parasını da veriyorum yani komşuya. Sen de illa bir yerden bir ayar çıkaracaksın ha. Allah Allah.
Hadi bakalım yemek zamanı.
Ay evet çok acıktım ben de. Yani çocuklar acıktı. Nerede yiyeceğiz?
Piknik yapacağız.
Piknik mi?
Hı. Ben evde her şeyi hazırladım. Böyle kendimize güzel bir yer seçeceğiz. Yere örtümüzü sereceğiz. Hı? Sonra çantamızdan güzel yemekleri çıkaracağız. Tabakları, çatalları ve...
Ve ben baygınlık geçireceğim herhalde. Ben öyle oturamam yere mere de. Benim kemiklerim batar yani. Zaten dizlerim ağrıyor.
Masal severdi.
E ne yapayım, siz piknik yapın o zaman, bana ne? Ben tuvalete gideceğim zaten. Nerede acaba tuvalet?
Ha, tuvalet o girdiğimiz yerde hani etçiler falan vardı ya, onun yanında.
Ha tamam tamam bildim. Tamam. Ben gideyim. Siz takılın burada. Sonra gelirim. Ay kollarım yoruldu ha.
Ha. Melek. Hadi sen önden git yerimizi seç. Geliyoruz biz de. Haydi Hasan. Bak burada bir yumurta var. Hani Bandırma'da evde sana yaptığım. Sevmiştin ya ekmek batırmayı. Bu da seninle Sakar teyzeye yaptığımız kış pastası. Burada da erimiş dondurma var. Sen seversin.
Masal da sever. Elbise olur.
Turna. Melek. Ben seni çok sevdim. Hep de çok seveceğim. Yani beraber olamasak da sen benim kalbimde olacaksın. Bu iş değişmeyecek.
Benimle geçirdiğin günler için şükrediyorum ben. Hani o gün kumsalda bana anne dedin ya, ben de senin annen oldum. Bu iş değişmeyecek. Bir daha bana hiç anne demesen de değişmeyecek. Sen benim kızımsın. Sen benim kızımsın, ben de senin annenim. Seninle geçirdiğimiz günleri hiç unutmayacağım. Canımsın benim, canım.
Bak kızım, annem geliyor bak.
E hani yerde oturacaktınız, ne oldu? Ay. Ay çok acıktım. Hmm. Hadi hemen yiyelim gidelim. Geç kalacağız. Bırak oğlum tabağı gel. Hmm. Hı. Hadi kızım. Gel oğlum.
O burcuğum benim. Sen neden uyumuyorsun ama ablacığım? Bak yoksa büyüyemezsin sen.
Şule! Neredesin lan? Nerede lan anan? Ha? Ha? O mercimek kadar aklını arkamdan iş çevirmek ha? Bana oyun oynamak ha? Ulan Şule! Ulan Şule sana öyle bir ders vereceğim ki bak bakalım Cengiz'e yalan söylemek neymiş lan? Ha? Ulan! Söyle o anana. Mezarını hazırlasın lan. Hadi bakalım.
Ay kuzum. Ay kuzum. Ay, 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 ay.
Bir gidip baksam mı, ne yapsam bilemedim ben şimdi.
Ay, dur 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 yavrum. Dur dur dur. Ay kapı çalıyor, ben açayım. Dur biz düşünürüz şimdi. Geleyim ben. Dur dur ya. Bekle.
Aa! Sakar teyze!
Yavrum. Niye ağlıyorsun? Ağlama, ağlama bebeğim, ağlama. Annem. Geç geç şöyle geç.
Bana yardım et Sakar teyze ne olursun.
Ederim bir tanem, ne oldu ama bir anlatsana.
Kardeşimi benden ayırıyorlar. Kardeşimle biz ayrı duracağız.
Yok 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 olur.
Ayrı duracağız biz.
Hayır olmaz öyle şey, olur mu bebeğim, olmaz öyle şey. Olmaz, üzülme, üzülme bir tanem. Turna? Turna?
Dokunma bana. Dokunma. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Allah Allah git be. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bu cadıdan fırça yemediğim eksikti. Ne biçim annesin? Sana ne be ezik? Kesin Zeynep karısı aldı kızı. Kesin. Cengiz ne yapıyorsun?
Ganimetten payımı alıyorum.